Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz ee, yeni videomuza. on üç Ocak iki bin yirmi dört Cumartesi akşamları arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Ee, Ecem Efe akşam güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir güncelleme geldi arkadaşlar. Gerçekten harika bir güncelleme geldi. Hemen e, detaylara geçelim. Evet, bu soğuk havayı uğurluyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki hafta inşallah yine ılık hava etkisine giriyoruz. Önümüzdeki hafta ise arkadaşlar yine maşallah bu güzel soğuk hava hala göründü. Bu sefer inşallah arkadaşlar bol karlı bir soğuk hava görünüyor gerçekten. E, bu hafta sonu biraz kuru soğuk yaşadık fakat e, öyle arkadaşlar. Bunda da hayır vardır diyelim tabii ki de. İnşallah önümüzdeki hafta sonu gelen soğuk e, bol karlı arkadaşlar görünüyor. O gerçekten çok güzel görünüyor arkadaşlar. E, vallahi şu an için gerçekten oldukça güzel bir soğuk hava ve kar göründü. Evet, şimdi arkadaşlar hemen şöyle önümüzdeki günlere bakalım. Yarınla başlayalım. Yarın ülkemizde açık bir hava bekleniyor. Ee, yine bu gece ayaz olabilir. Tabii bu gece ciddi bir ayaz var arkadaşlar. Dikkat edelim. Yarın açık bir hava beklenirken pazartesi Marmara, Ege'de, Akdeniz'de yağmurların başlaması bekleniyor. Hemen pazartesi gecesinden itibaren arkadaşlar bu yağış e, bayağı bir kuvvetlenebilir. Şöyle pazartesi gecesine geçelim arkadaşlar. Marmara'da, Ege'de, Akdeniz'de gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniyor. Ege ve Akdeniz gök gürültülü. Marmara'da da güneyinde olabilir arkadaşlar gök gürültüsü ihtimali. Evet, Salıya geçtiğimizde arkadaşlar çok hızlı bir şekilde sistemin doğuya ilerlemesi bekleniyor. Yani gerçekten çok hızlı bir sistem. Ve e, özel arkadaşlar şu anda e, Salı gecesinden itibaren çarşamba sabah saatlerinde İstanbul'da kuvvetli bir yağış beklentisi var. Yani sistem maşallah arkadaşlar öyle kuvvetli ilerliyor ki modeller bile yakalayamıyor sistemi. Evet, e, yarın böyle dedik arkadaşlar. Pazartesi, pardon bu arada on iki, on iki öteceğim. E, pazartesi arkadaşlar böyle salı, e, salı işte yeni bir yağışlı hava dalgası bekleniyor. Salı gecesinden itibaren Marmara'da, Ege'de <clears throat> kuvvetli bir yağış beklentisi var. Hemen çarşamba günü sistemin doğuya kayması bekleniyor. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. E, Karadeniz üzerinden, İç Anadolu üzerinden geçip sistemin doğuya ilerlemesi bekleniyor. Doğuda tabii ki kar şeklinde. Evet, Perşembe havanın tekrar açması bekleniyor. Perşembeden Cuma, Cuma'dan itibaren yeni bir yağışlı hava sistemi bekleniyor arkadaşlar. E, Marmara'da gök gürültülü şimşekli bir yağışa benziyor. Hemen ardından arkadaşlar işte efsane inşallah geliyor. Cumartesi Cumartesi hemen e, kar yağışının başlaması bekleniyor. Önümüzdeki pazar, pazartesi ise arkadaşlar e, ülkemizin birçok kesiminde yoğun kar yağışı, İstanbul'da da deniz etkili, Batı Karadeniz'in Marmara'da yoğun deniz etkili kar yağışı bekleniyor.
E, bayağı bir güzel bir sistem arkadaşlar. İç kesimler komple kar yağışlı görünüyor. Yani İzmir'e bakalım. İzmir'de çok bekleniyordu arkadaşlar bir kar yağışı. Evet, şu anda İzmir bile kar yağışı görünmüş. İnşallah değişmez diyelim. Ee, tabii e, kar yağışı bekleniyor arkadaşlar. Olumsuz yönde inşallah değişmez diyelim hayırlısıyla. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. Önümüzdeki cumartesiden itibaren iki üç günlük bir kar yağışı, harika bir kar yağışlı sistem görünüyor ülkemiz genelinde. İnşallah bunun detayını vereceğiz. Öncesinde fırtına, gök gürültülü sağanak yağışlar beklentisi var. Mor rengi görüyor musunuz arkadaşlar? Ee, üzerimizde, tam üzerimize gelen bir soğuk hava. Evet, şimdi neye geçiyoruz? Rüzgara geçelim arkadaşlar. Bakalım. Evet, rüzgar durumu da oldukça güzel. Ee, ara sıra arkadaşlar kuvvetlenen rüzgarlar görülüyor fakat yine çok şiddetli bir rüzgar beklentisi yok. Ee, önümüzdeki hafta sonu Poyraz çok kuvvetli olabilir. Lodos da kuvvetli olabilir ama asıl arkadaşlar e, soğuk havanın gelişiyle Poyraz daha çok, çok kuvvetli olabilir. Ee, görüyorsunuz yani salı, çarşamba bir lodos bekleniyor. Ülkemiz özel iç kesimlerinde daha yoğun. Karadeniz'de çok e, kuvvetli olabilir. Evet arkadaşlar, öyle bir ihtimal var. E, çarşamba havanın durması bekleniyor. Perşembe, cuma tekrar lodos. E, cumartesi, pazar artık Poyraz ve pazartesi Poyraz etkisine giriyoruz ki bayağı da şiddetli Poyraz bekleniyor. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. İnşallah heyecanlı bir şekilde takipteyiz. Çok güzel bir soğuk hava göründü önümüzdeki cumartesiden itibaren. Evet, yeni videomuzda inşallah arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bir kez daha hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.